Sevgili öğrenciler, bugünkü fen bilgisi dersimizde aydınlatma ve ışık teknolojileri ünitesinin uygun aydınlatma konusunu işleyeceğiz. Uygun aydınlatma deyince uygun aydınlatma nedir? Bunun kısa bir tarifiyle konuya girmek istiyorum. Uygun aydınlatma, yaşadığımız ortamda gözlerimizi yormadan, kamaştırmadan, doğru renkte, doğru miktarda ışık kaynağını kullanarak bulunduğumuz ortamın aydınlatılmasıdır. Konu aydınlatma olunca iki türlü aydınlatma araçları vardır. Birincisi doğal aydınlatma, ikincisi yapay aydınlatma. Doğal aydınlatma en büyük ışık kaynağı güneştir. Biz güneşten azami derecede faydalanmamız gerekir. Güneşin olmadığı ortamlarda veya olmadığı zamanlarda biz yapay ışık kaynaklarından faydalanmamız gerekir. Bu anlamda aydınlatma teknolojileri bizim hayatımızda önemli bir yer tutar. Sevgili öğrenciler, görme olayının gerçekleşebilmesi için iki şeye kesin ihtiyaç vardır. Bunlardan birisi ışık, bir diğeri de sağlıklı bir gözdür. Uygun aydınlatma konusunun üç alt başlığı olacak. Bunlardan birincisi uygun aydınlatma nasıl olmalı, nerelerde, nasıl miktarda, ne şekilde olmalı? Bunun ayrıntıları olacak. İkinci alt başlığımız görmede iki temel unsurdan biri olan gözümüzün sağlığı ve üçüncüsü ise aile ve ülke ekonomisi yönünden uygun aydınlatmanın önemi olacak. Bir an için şöyle gözlerimizi kapatsak ve gözlerimiz kapalı şekilde yürümeye, gezinmeye çalışsak, ışığın ne kadar önemli olduğunu, yani hayatımızda ışığın ne derece önemli olduğunu zannediyorum anlarız. Işık çevremizdeki nesneleri algılamamızı e, yanında beden ve ruh sağlığımız açısından da önemlidir. Bunun için yaşadığımız ortamlarda, sokaklarda doğru ve uygun ışık ve ışıkla aydınlatılma yapılması gerekir.
Yaşadığımız ortam deyince evimiz, sokağımız, apartmanımız, çalıştığımız iş yeri, gittiğimiz A V M'ler gibi bizim yani günlük hayatımızda yer alan birçok yerler yaşadığımız yeri ifade ediyor. Bu anlamda bulunduğumuz ortamı önce evden başlayarak nasıl bir aydınlatma olmalı? Öncelikle evimizin değişik bölümlerinde değişik aydınlatma biçimleri kullanmalıyız. Biz oturduğumuz salonda gereğinden farklı aydınlatma araçları kullanarak farklı şekillerde e, gereğinden fazla aydınlatma yapıyorsak bu doğru bir aydınlatma olmuyor. Yani gözümüzü kamaştıracak kadar yüksek derecede ışık doğru bir aydınlatma şekli değildir. Ee, salona girdiğim, antrede, evimize girdiğimiz zaman antremizdeki ışıkla, koridordaki ışıkla, salondaki ışıkla farklı farklı olmalı. Farklı renkte, farklı aydınlatmada, farklı e, ışık veren e, araçlar kullanarak yapılmalıdır. Yemek yediğimiz bir ortam düşünün. Masamızda eğer ışığımız uzaktan geliyorsa hep masa üzerindeki aydınlatma yeteri kadar olmayacak. Hem de oturan kişiler belki masanın üzerine gölge yapacaklar. Bunun için yemek masasında aydınlatma nasıl olur? Yukarıdan e, uzatılan, sarkıtılan e, bir aydınlatma aracıyla yapılabilir. Mutfaklarda genellikle tavanda bir aydınlatma olur. Pekala mutfaklarda bazen de tezgah üzerinde de aydınlatma yapılarak burada bir e, aile ekonomisine katkıda bulunabiliriz. Sevgili öğrenciler, televizyon izlemek hayatımızın hemen hemen vazgeçilmezleri içerisinde yer almaktadır. Biliyorsunuz ki televizyon yayını yapılırken yüksek derecede ışık verir. Bizler televizyonu izlerken karanlık bir ortamda izlememeliyiz. Çünkü televizyondan çıkan yüksek ışık gözümüzü yorar. Bunun için televizyon izlerken de odalarımızda uygun aydınlatma olmalıdır. Bizlerin yatak odalarında da yine başucumuzda aydınlatma aracı kullanırsak, hem de bunlar ayarlanabilir olursa en doğru e, aydınlatma yapmış oluruz. Özellikle Çalışma odalarımızda, yani çocuk odalarında aydınlatma tüm renkleri, bakın bunun altını çizerek söylüyorum, güneş ışığı renklerine gösteren, yani tüm renkleri gün ışığında olduğu gibi gösteren renklerden oluşmalı. Yani aydınlatma cihazımız güneş ışığına yakın bir şekilde olan e, aydınlatmalar seçilmeli. Burada ikinci bir önemli husus da çalışma masamızın üzerinde bulunan lambamız ki olmalı. Olduğu zaman da e, temel oradaki e, dikkat etmemiz gereken husus bizim yazma şeklimize, elimizi kullanma biçimimize göre ters yönde olmalı. Yani sağ elini kullanan bir öğrencim sol tarafından ışığı gelmeli. Sol elini kullanan bir öğrencimizin de masa lambası sağ tarafında olmalı. Buna dikkat etmeliyiz. Böyle bir aydınlatma, bir de bu lambalarda önemli olan lambanın ışık ayarı da çok önemlidir. Çünkü e, yakınlığına ve uzaklığına göre, kullandığımız ampulün çeşidine göre e, zaman zaman bu ışığı ayarlayabilecek durumda olursak daha doğru bir aydınlatma yapmış oluruz. Binaların iç mekanları, dış mekanları da doğru aydınlatılmalı. Ve bunu yaparken de ülke ve aile ekonomisine katkıda bulunmak amacıyla e, sensör dediğimiz fotoselli lambalar kullanılmalı. Çünkü bunlarda zaman zaman merdivenler yürüyerek çıkarken hepsini birden yakmaktansa hangi kata gelmişse onun lambasının yanması bizim ekonomimize katkıda bulunacaktır. Bir diğeri de aydınlatma araçları, sokaklardaki aydınlatma araçları bizim güvenliğimiz açısından da çok önemlidir. Bunun için de sokaklardaki aydınlatma araçları yeteri kadar olmalı. Karanlık olursa yolumuzu görmemiz engellenebilir. Eğer gereğinden fazla ise de bu da ışık kirliliğine sebep olur. Aydınlatma araçları, özellikle e, sokaklardaki aydınlatma araçları göğü aydınlatmamalı sevgili öğrenciler. Bu aydınlatma doğru olmalı. Bazı yerlerde siz de şahit olmuşsunuzdur. E, Bir lamba tamamen göğe doğru ışığını veriyor. Halbuki orada aydınlatılması gereken kısım yer olmalı. Bunun için sokak lambalara baktığımız zaman sokak lambalarının üzerinde opak bir kısım var. Orası ışığı göndermiyor ve içerisinde parlaklık olduğu için de aşağıdaki kısmı çok daha güzel aydınlatıyor. Doğru olan da böyle aydınlatmadır. Bir de genellikle e, bu reklamları falan kullanırken duvarlardaki reklam panolarını aydınlatırken de ışık yine e, reklam panosu, panosunu aydınlatacak biçimde yapılan, yani e, başka yerleri rahatsız etmeyecek e, ışığı toplayıp bizzat nereyi aydınlatmamız gerekiyorsa oraya yönlendirerek yapılan aydınlatma da uygun aydınlatma olur. Uygun aydınlatmada ışığın tabii çeşidi, miktarı, parlaklığı da çok önemlidir. Buna da dikkat etmek gerekir. Yani aşırı derecede aydınlatma hem çevreyi rahatsız eder hem de ekonomimize zarar verir. Uygun aydınlatmanın olmadığı yerlerde göz sağlığımıza da zarar vereceğini unutmayalım. Sevgili öğrenciler, görme organımız olan göz sağlığımız tabii ki bizim için çok önemlidir. Bunu korumak için de bir takım şeylere dikkat etmemiz gerekir. Birincisi, çalıştığımız ortamda ışığın doğrudan değil, sol tarafımızdan gelmesine. Biraz önce çalışma odamızdan bahsederken söylemiştim. Doğrudan gözümüze gelen ışık bizim gözümüzün sağlığına zarar verebilir. Bir başkasında gereğinden fazla ışık, yani gözümüzü kamaştıracak kadar yüksek veya gereğinden az olan ışıklar da göz sağlığımız için zararlıdır. Bir başka maddemiz güneşe doğrudan veya uzun süreli bakmak, yani uzun süreli çıplak gözle bakmak göz sağlığına zarar verir. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Bir de yine konuşmamın içerisinde geçmişti. Karanlık bir odada televizyon izlemek yerine uygun aydınlatılmış bir odada televizyon izlemek göz sağlığı için daha faydalıdır. Bazen sanayiye falan gittiğiniz zaman şöyle kaynak yapan insanları görürsünüz. Orada o elektrik kaynakları yaparken yüksek bir ışık çıkar. Eğer onu çıplak gözle bir süre bakacak olursanız göz sağlığınıza zarar verebilir. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Başka diğer bir hususta çocuklar kitap okuma çalışması yaparken gözümüzle kitap arasında en az otuz kırk santimetre bir uzaklığın olması da göz sağlığımız için çok önemlidir diye düşünüyorum. Aile ve ülke ekonomisi yönünden uygun aydınlatma nasıl bir fayda sağlar? Üçüncü alt başlığımız da buydu. Sevgili öğrenciler, bilinçsiz bir şekilde kullanılan aydınlatma araçları hem ülke ekonomisine hem de aile ekonomisine zarar verir. Bunun için hem gereksiz aydınlatmalardan kaçınmalıyız hem de e, doğru e, aydınlatma ve uygun aydınlatma yapmalıyız. Uygun aydınlatma yapılmayan veya gereksiz aydınlatma yapılan e, aydınlatmalarda kesinlikle bir israf söz konusudur. Bu israf hem aile bütçemize hem ülkenin ekonomisine hem de doğal kaynaklarımızın tükenmesine, tükenmesi açısından zararlıdır. Bunun için de uygun aydınlatmak, aydınlatmak gerçekten çok önemli. Bir kere bunu yaparken ne yapalım? Az enerji e, kullanan, yani az enerjiyle çok ışık veren ampulleri kullanmalıyız. Yani aydınlatma yapmalıyız. Ve burada da tasarruflu ampuller diye geçiyor. Bu ampullerde e, yani az enerji kullanarak e, çok aydınlatma yapıp e, rahatlıkla e, ekonomimize katkıda bulunabiliriz. Mümkün olduğu kadar gün ışığından faydalanmalıyız. Güneş varken, aydınlatma ortamı güzelken ayrıca ışık yakarak ekonomimize ve ülke ekonomisine zarar vermememiz gerekir. Bir başka madde ise gereksiz yere yanan ışıklarımız varsa bunları da söndürerek aile ekonomimize katkıda bulunacağız. Pekala, ben anlatmak istediğim, anlatmaya çalıştığım e, aydınlatma ile ilgili konu burada bitiyor. Şimdi sizden ricam kalan zamanımızı şimdi vereceğim ve kağıdını burada göstereceğim, sayfalarını göstereceğim. E, Mucit Fen Bilgileri kitabından kalan zamanımızda bu sayfaları yapalım. Sayfaları gösteriyorum. Mucit Fen sayfalar yüz yediden yüz on bire kadar, yüz on bir dahil. Şimdi bu zaman zarfında burası sayfalar çok gibi görmeyin, rahat yapabilirsiniz. Ve baktım onlara. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.